Ee, şeyden almıştık bir önceki videomuzda.
Aa, Temu'dan almıştık.
Ee, hemen şu aşağıda hemen bizi takip.
İzlemediyseniz nereye koyalım? Ekranın aşağıda mı koyalım? Şuraya bir link. Çılgın bir trafikten sonra biz nereye geldik?
Nereye geldik biliyor musunuz? Bugün Decathlon'dayız arkadaşlar. Çünkü ne yapacağız bugün? iki bin yirmi beşin fiyat performans ürünlerine bakıp neler varmış, neler yokmuş, yeni malzemeler neler gelmiş, kamp malzemeleri neler gelmiş, bizim dikkatimizi çeken hangi malzemeler var ya da hangi ürünler var, onları incelemeye geldik biz bugün. Aklımıza gelen ilk şey neydi peki? Neler yapmak istiyorduk biz buraya geldiğimizde? Hangi malzemeleri görmek istiyorduk, incelemek istiyorduk?
Um, kamp sandalyesi, masası, termos, uyku tulumu mu önemli, evet.
Evet. Evet. Uyku tulumu. Bizim için aslında uyku tulumu önemli bir detay. Ee, onları bir incelememizi istiyoruz. Onun haricinde
Bir de şu, şu an kış tarifesi olduğu için bir tık uygun olabilir diye düşündük. Çünkü yazın sonuçta bunların fiyatları artıyor, daha fazla kullanılabilirlik oluyor.
tabii, tabii, tabii.
Biz birazcık yaza yatırım yapacağız şu an.
Aynen öyle. Yani bir de iki bin yirmi dördün senesindeki fiyatlarla bakalım iki bin yirmi beş arasındaki fiyatlar arasında ne kadar bir fark olmuş. Birazcık onları inceleyeceğiz. Çok daha fazla uzatmadan bence hızlı bir şekilde başlayalım. Ne dersin?
Aman gelin diyeyim şöyle, devam edelim.
Haydi.
<laughs> Fikret, bu incesinin fiyatı neymiş?
Bu yüz doksan lira incesi.
Bu yüz doksan. Hı hı.
Ee, kalını da ne kadardı? Oradan ben şey yapmadım ama.
iki yüz doksan beş.
Yani ikisinin arasındaki incelik farkını zaten aslında buradan görebiliriz yani.
Şöyle yapalım. Evet.
Daha ince, daha şey.
Daha da tok bu.
Evet, daha kullanışlı.
Birazcık daha kullanışlı gibi.
Aynen.
Evet. Çünkü taşa falan gelince böyle şey yapıyor.
Eziliyor.
Eziliyor, parçalanıyor.
Yani biz kalını tercih ediyoruz. Yani yatağın altına daha güzel oluyor. Burada zaten yataklar da var.
Yatakta bakalım. Hmm, açık çok yokmuş ama değil mi?
Inditex'in değil de diğeri daha güzel. O diğer aldığım vardı ya.
Şimdi bunda da şöyle.
Ben burada bu.
İstersen onu da gösterelim.
Bundan değil miydi?
Bakmamız lazım.
Buydu işte. yüz doksan.
Ha, evet bu. Şimdi ikisi arasında bu açık değilmiş. Bunu nasıl gösterebilirim? Hmm. İçeride denemeli gösterelim, olur.
O hangisiydi? yüz doksanı yüz kırk mıydı? yüz yirmi miydi?
yüz doksana yüz yirmi bu.
yüz doksanı yüz yirmi.
Hı hı.
bin doksan.
bin doksan. Bunun fiyatı bin doksanmış.
Aynen. Bir de bunun yüz kırkı var.
Ee,
Şu yüz doksanı yüz kırk. Bu daha büyük.
o da gene enden büyük. Şöyle söyleyelim. Bu bir buçuk kişilik, o iki kişilik gibi değil mi fark?
Gibi gibi. Aynen.
Bu da ne kadardı? bin yüz doksan.
Eğer ki büyük yeriniz varsa elbette büyük yatak daha iyi olur.
Evet, çadırın boyutuna göre değişiyor aslında ama bence yani yüz doksana yüz yirmi çok ideal bir boyut. Yani rahat bir şekilde sığabiliyorsunuz zaten.
Hı.
Hani çadırın içerisinde.
Hı.
Yani şöyle bir üç kişilik çadırdı galiba bu.
Hı hı.
Yanlış olmasın. Rahat bir şekilde sığabiliyorsunuz yani.
Hı. Şimdi şu iki yatak hakkındaki iki ayrı görüşü de paylaşalım değil mi?
Evet, yani bana sorarsan bununla bunun arasındaki fark bayağı şey.
Görüş dokunuşta da farklı.
Birazcık bu şey kılıfımsı olduğu için ben bunu daha çok tercih ediyorum. Bu birazcık daha naylon.
Hı hı.
Ee, ben bazı kişiler diyor ki bunun tam şu noktalarında hani yırtılmalar vesaire falan oluyor diyorlar.
Şöyle göstereyim.
Ee, ama yani
Bir de toz oluyor deniliyor da kampta toz ve toprağın zaten pek
çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Bence ben hala dediğim gibi diğerinden yanayım. Plastikten ziyade diğeri daha güzel. Yani muşam muşambayla yatıyormuşsun gibi hissi veriyor bana.
kumaşta yatmak değil mi? Evet, naylonda yatmadan.
O yüzden çok sevmiyorum.
Evet.
Ama aynı zamanda uyku tulumu. Aslında çift kişilik uyku tulumu vardı ya. Onu burada vardı ama burada kalmamış ama ya.
Burada mı vardı? Ha, hangisini gö- göreceğiz, gösterebileceğiz ki diyeceğim. Bunlar açılı, açılabilen.
İnternette de hatta görmüştük. Çift kişilik komple.
Evet. Şöyle göstereyim ben. Ortalama fiyatta verebilecek miyiz burada?
Bayağı böyle verelim. Yani iki bin sekiz yüzden başlayıp
Hayır, bir yedi yüz elliyi gördüm şu an. Bak en düşük bir yedi yüz elliymiş. bir yedi yüz ellilik açık değil sanırım.
bu şey değil ki. Ee, kolay şişirme şey diyor bu. Bu yatak değil.
Hmm, o yatak tamam. O zaman iki yedi yüz elliden şöyle başlıyor.
Bu dört bine kadar gidiyor.
dört bine kadar gidiyor.
Ama tabii bu tamamen şeyden kaynaklı.
Bunun malları evet sıcaklıkla bir de şey içerisindeki dolgusuyla şey yapıyor, değişiyor aslında.
Sıcaklık. Yani kış kampı yapacaksan tabii ki de geleceksin bunu alacaksın.
Mesela bunun evet
Yani şimdi bakıldığı zaman hani daha kalın. Tabii canım eksi on diyor yani.
derecesi de eksi on diyor mesela.
Hani bunların hepsi sonuçta e, profesyonel ortamlarda test edilmiş ve hani e, ona göre tasarlanmış ürünler. Ben ondan kaynaklı yani kışın kış kampını seviyorsanız tabii ki de en sıcak sıcak olanı alacaksın yani.
Hı hı.
Ama yaz için yani daha ferah bir şey almanız, yani üstünüze hani şey yapmanız yeterli oluyor.
İnce de yetiyor.
Yani
Peki sence bunun fiyatları artmış mı? Biz baktığımızda sanki daha uygundu. Değil mi?
ee, daha uygundu. Şöyle hatta çift kişiliğini bulduğumuzda bin beş yüz ile iki bin civarı arası bir şeydi.
Evet.
Ya bin dokuz yüz elli civarıydı.
Evet, iki tane alacaktık. Olabilir, mümkün.
Tabii bin dokuz yüz elli civarıydı ya da bin altı yüz elli civarıydı. Yani ikisinden bir tanesiydi. O çok güzeldi ama yani. Ama onu biz neden tavsiye etmiştik? Hatırlamıyorum.
İçi o da şey, ben şey istiyordum. İçinde böyle şey olmasın, naylon olmasın, e, yatak gibi, bez gibi olsun istiyorum.
Evet, şey, e, naylon olmasın. Polyester.
Polyester doğru değil. O naylon demek polyester. Benim aradığım daha böyle kumaş bir şey arıyorum ki terletmesin. O yüzden.
En çok işe yarayan şeylerden bir tanesi.
Neymiş o?
iki bin yedi yüz doksan lira.
Soğutucu.
Soğutucu buzdolabı. Çan- taşımalık çanta tarifleri.
Bizim bir arkadaşımız bundan kullanıyor ve çok da memnun.
Biz de memnunuz.
Ee,
Öyle diyorum. Biz de yancıyız yani.
yani genelde yancı olarak biz de kullanıyoruz. Ee, biz içerisinde koyduğumuz şeyleri yani unutmuştuk ve rahatlıkla bir buçuk iki gün net gitti.
<laughs>
Yani öbür gün aklımıza gelmemiş. Pazar günü aklımıza soğuk suların olduğunu hatırlayıp böyle.
Gelmedi. Evet. Üç gün sonra, dört gün sonra kullandık yani.
Tabii tabii çıkardığımızda hala sular soğuktu. Yani bayağı başarılı yani.
Buzdu.
Ee, ama bunun fiyatı artmış. Bu iki bin sekiz yüz lira şu an.
Evet.
Ee, biz baktığımızda iki bin beş yüz falandı. Bunu çok iyi hatırlıyorum yani.
Hı hı.
Hatta alsak mı almasak mı arasında gidip geliyorduk.
Alsak.
Hatta bunun bazı modelleri de var. Bir düşükleri. Ama biz yirmi beş litre yani büyük olsun ve hani daha e, soğutucu olduğu için. Bir de bunun şeyini seviyorum ben. Kapandığı zaman basılıyor ya, hani daha minik alan kaplıyor.
Göster. Evet.
Yani şu şekilde basıldığı zaman çok fazla alan kaplamıyor.
Kamptan sonra evde de böyle küçük bir alan.
Ve kendi otomatik şişiyor. Yani şuradaki vanasını açtıktan sonra free flow'a geçirip gayet rahat bir şekilde şişiyor.
Hı hı.
O bakımdan bir üzüldüm ama hala aklım bunda.
<laughs>
Bakalım belki ilerleyen zamanlarda alırım. Niye olmasın?
Evet. Kamp severlere şunun fiyatını da verebiliriz aslında.
Nurgaz.
Nurgaz'ın böyle e, şey, neyi valf diyeceğim ki ben buna? Gaz. iki yüz yirmi T L.
Aa bak. Lavabo var.
Hmm, hadi göster bakalım lavaboyu.
Portatif kamp lavabosu. Gayet güzelmiş yalnız.
Yani benim için çok şey değil aslında ama şimdi karşı görüş mü desem?
Boyutu. Yani tabii ki lazım bir şey değil ama hani böyle daha uzun bir süre kalacaksan kamplarda kesinlikle.
Yani elzem değil ama ihtiyaç olabilir mi?
Ama hani şey güzel, kullanışlı.
Olabilir. Düzeni olarak güzel değil mi?
Buradan su israf olmasın diye hani buradan lavabosunu yine kapatıp suyun burada meyvesini, sebzeni falan filan yıkıp daha sonra da atıp dökebilirsin.
Şöyle yakın göstereyim. Kullanışlılığı var sonuçta.
Aşağısında da mesela şeyi var yani. Ee, alanı var, cebi var. Maksimum on litre alabiliyormuş burası.
Bunun fiyatı neymiş?
Bu beş bin lira. dört bin dokuz yüz doksan. Ya ben değer mi değmez mi?
Hmm. Tercih eder miyiz? Bilemedim.
Ben çok düşünmüyorum böyle bir şey.
Ben de düşünüyorum.
Aşağıda kullanışlı gözleri var bu arada. Hani çok şey değil.
Şey olarak düzgün olabilir. Mutfak eşyası.
E tabii böyle ıvır zıvır eşyalarım varsa onu, onu sat.
Hani elini görsel olarak kullanmada rahat olabilir gibi.
Ocağımız Nurgaz'dan. Bizim var.
<laughs> Bizim var evet. Başka bir şeyler bakalım.
Kafa bandımız. Biz bunu hatırlıyorsunuz e, şeyden almıştık.
Aa, Temu'dan almıştık.
Bir önceki videomuzda e, hemen şu aşağıda hemen bizi takip edin.
İzlemediyseniz nereye koyalım? Ekranın aşağıda mı koyalım? Şuraya bir link ekleyelim.
Ama bunun ışığı mesela daha az bizim şeydekinden.
Evet tabii ki.
Temu'daki daha ışıl ışıl böyle, daha parlıyor.
Evet.
Biz Temu'dan
Denediğim iki tane var. Biri Short'ta, biri Temu videosunda.
ne kadardı?
Dilerseniz bakabilirsiniz.
doksan mıydı? doksan liraya aldık.
doksan liraya aldık. Da iki tane mi aldık biz doksana? Öyle.
Bir sürü şey aldık ya.
Evet. Bir ışık.
Işık, ışıldak olan iki <laughs> tane şey aldık. Mesela burada yüz elli lira.
Bu da normalde e, yüz yirmilerde falandı. Buna da ufak tefek tabii zamlar gelmiş iki bin yirmi beşe girdiğimiz için her şey teker teker.
Evet. Hatta videoda da diyoruz şey, anımsıyorum öyle, Decathlon'da yüz yirmi, biz hemen hemen aynı fiyatı aldık falan diye.
Evet evet aynen söylemiştim. Ben bu şeyleri sevmiyorum. Çadır içi ışıkları sevmiyorum çünkü çok fazla bana ışık vermiyormuş gibi geliyor. Yani her ne kadar kademeli olsa da ben o kadar şey sevmiyorum.
Evet, gece lambasıymış gibi, değil mi? Ama gene de insanlara fiyatını söyleyeyim. Gelip alacak olur elbette.
Lümenden lümene değişiyor. Yani mesela şunun fiyatı gözüküyor şu an önümüzde. Bu birazcık daha uzun böyle asmalık hatta böyle. dört yüz elli T L bunun fiyatı.
Hı hı.
Ben dediğim gibi çok tercih etmiyorum. Hani tercih edenler varsa tabii ki de alabilir. En kullanışsız şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Şunlar. Yani bilmiyorum siz rahat ediyor musunuz ama ben hiçbir şekilde rahat edemiyorum yani.
Aa, ben çok kullanıyorum uzun yolculuklarda. Rahat etmiyorsun da işte boynunu böyle bükmekten.
Ya ne gerek var böyle şey.
<laughs>
Alacaksın bir tane işte bunun gibi polar bir şeyini hemen rulo yapacaksın, koyacaksın, uyuyacaksın yani.
Yastık yapacaksın. Tabii. Peki çadırlardan söyledik. Şunların da size fiyatlarını vereyim ben. Aslında şunun çiviler, evet.
Çadır çivileri mi?
Bunların fiyatları pek yazmıyor ama kazıkların.
Kazıklar daha çok çivi değil de.
Ee, şöyle göstereyim. iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, dört yüz otuz diye geçiyor. Bu da herhalde o zaman iki yüz yirmi falandır gibi.
Aslında muşamba önemli.
Evet, muşamba önemli.
ikiye iki buçuk bir muşamba. Ee, onun fiyatı ikiye iki buçuk olanın fiyatı yüksek ihtimal dört yüz elli T L.
Odur gibi. dört yüz elli T L diyor.
Aynen.
Kötü değil, bunun başına da çok gelmiyor. Bizim kullanan arkadaşlarımız var.
Şey çok enteresan oldu ya artık.
Ne?
Sandalye alıyorsun. Sandalye sana kılıf, ekstradan kılıf aldırtıyorlar yani.
Sandalyenin kılıfını da evet.
Hani şöyle bir saçmalık var. Sandalye bir o kadar para veriyorsun.
Biz de aldık.
Evet sen aldın, ben almadım.
<laughs>
Öyle şey deme yani. Ben olsam ben almazdım zaten yani. Benden habersiz bir şekilde aldığın için e, bir şey diyemedim. Dediğim gibi şöyle bir şey aldırıyorlar. Sandalye kılıfı diyor. Ben ne kadar gerek var bilmiyorum ama bence gerek yok.
Evet.
Bunun fiyatı yüz doksan liraya. Hani bence çok gereksiz bir şey. Ama tabii ki de sandalyenizin kılıfı yoksa da tercih edebilirsiniz.
Kullananlar vardır. Evet.
Kamp şeylerine geldi, çadırlarına geldiğimiz zaman ha, bilmiyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Şu bir kişilik iki kişilik olabilir mi ki? Bak şeyle şöyle göstereyim. Şuradan iki kişiye çapraz açılabilir mi?
Yok, bir kişilik mi yapıyorsunuz ha? Biz, bunu, biz nasıl sığacağız o zaman?
Hayır. Hayır, hayır. Ee, ne onun adı?
Ha, birleştirmeli mi?
Fermuardan birleştirmeli iki kişilik yapılabilen cinsten mi?
Ha, biz bunu en son sorduğumuzda
Bilemedim şu an.
üç farklı ayarlar şekilde
Yani fermuarı ters cins fermuar varsa yapılabilir ama yoksa yapılamaz.
bunu sormak lazım ya.
Hmm, Böyle bir bilgi verebilirdik ama öğrenelim, öyle verelim. Şimdi bu üründen emin olamadık.
Baktığımızın bu arada şeyi buydu, içeriği.
O muydu?
Aynen.
Şey olsa bilgilendirme panosu gene okurduk ama burada yok bilgilendirme panosu.
Bak hamak en güzeli.
Tamam, al yat.
Mis.
Havan fiyatı da yedi yüz on.
Çok rahat bir şekilde.
Evet. Yatıyoruz da çok rahat oluyor.
İki tane ağaca bağlayacaksın. Rahat bir şekilde yatacaksın.
<laughs>
Hatta bunun şeyi de var. Sineklikli olanı da var ya.
Evet, o da güzel.
O da çok keyifli. O da keyifli. Çadır seçeneği olarak çok fazla, onu söyleyecektim. Çadır seçeneği olarak çok fazla çadır yok. Burada gösterelim.
Evet. Çadırları şöyle fiyat olarak kıyaslayalım bence. Çünkü açık çadır da yok. Bir sadece demin gösterdiğimiz şu açık çadır var. Tabii mevsimi gelmediği için bunlar da muhtemelen çadırları toplamışlar.
Yani. Bizim kullandığımız çadır zaten hızlı ve şipşak açılan.
Hı, saniyesinde açılıyor.
üç kişilik olan. Ee, bence kullanışlı yeterli oluyor. Yani iki kişi rahat şekilde kullanabiliyor. Yani buradaki kapalı alanları falan bayağı gayet kullanışlı. Yani bizim tercihimiz hem hızlı ve pratik olması. Ben çok böyle aparat sevmiyorum hani yaparken falan.
Hı hı.
Ama diğer şeyler, klasikleri de kullananlar var.
Yine de diğer klasikleri de gösterelim.
Tercih ediyorlar. Ee, yani iki kişilik çadırlar mesela bin yedi yüzden başlıyor. Ve hemen diğerlerini şöyle gösterelim.
İki buçuk, üç sekiz yüz.
iki bin beş yüz. E tabii bunlar hani cinsinden cinsine değişiyor.
Cinsi de değişiyor bu arada.
Black Fresh'ler birazcık daha pahalıya denk geliyor.
dört bin doksan, altı.
Son zamanlarda mesela şeyleri de çok yapıyorlar. Gölgelik olarak kullandıkları kocaman bir şey var ya, onu çadır olarak da kullanıyorlar.
Doğru, gördük de biz onu.
Yani bir iki tane, aa bak burada burada burada. Yok ama bu değil de ha, bu.
O mu?
Şey olarak yazmıyor. Bunu
Çadır değil de bahçelik gibi bir şey diye geçiyor. Şöyle görmüştürsünüz muhtemelen. Uzun gölgelik.
gölgelik diye geçiyor yani bu.
Hı hı.
Ama bunu çadır olarak kullanıyorlar. Hatta birazcık daha bunu böyle değiştiriyorlar.
Çünkü
Soba falan çıkışı yapıyorlar bunu hatta.
şey, çünkü boyun yukarıda.
Boyu yukarıda, yani yüksek olduğu için rahat bir şekilde içeride gezebiliyorsun ama hani ne kadar korunaklı olur bilmiyorum.
Hı hı. Şey olmayacak galiba. Yazın kullanılabilir belki ama normal şu diğer baktığımız şey çadırlara göre daha şey değil.
Evet.
Işık geçirebilir.
Aynen.
Rüzgar yağmur geçirebilir belki. Hani derecesini incelemek gerekir.
Bazıları da şunu çok tercih ediyor. Yani ıı, ayrı bir bölüm olduğu için, eşyalar bölümü olduğu için.
Bakalım. Gö- şöyle göstereyim ben de.
Yani hem burası bir oda, burası da komple bir boşlukta kalan, hani eşyalarınızı dışarıda bırakabileceğiniz bir alan.
Hı hı.
Ee, yani bilmiyorum.
Bunun fiyatı neymiş?
Bunun fiyatı neredeydi? Burada sekiz bin lira.
sekiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu bunu ben de tercih edebilirim.
Alpenas.
Neden tercih edebilirim? Hemen onu açıklayayım. Bu böyle aşağıdan yukarıya böyle verevli gelen bir çadır tipi. Şuraya yatak. Burada da işte ayakta e, ne bileyim şeyini koy, sandalyeni koy, içerisinde otur. Önünde aç, aç gibi böyle ufak bir alan. Çok büyük bir genişliği yok bunun, değil mi?
Aslında genişliği var.
Ama şey olarak ayakta durabiliyorsun, boyutu geniş ama büyük bir çadır, ev tipi çadır gibi değil.
Yani hani ayaktaki evet çadır değil değil.
Hani küçük bir çadır da değil.
Yok. Öyle şişme çadırlardan bahsediyorsun ama hani onlar kadar konforlu değil yani bakıldığı zaman.
Yatarken boyu küçük. Evet. Değil. Aynen ama ortalama evet tercih edilebilir.
Tercih edilebilir. Hani genelde çoğu kişinin de tercih ettiği çadırlardan bir tanesi. Hem büyük hem de bir sürü ekipmanını da rahat bir şekilde sığdırabildiğim bir şey.
Hı hı.
Şu büyüğü de Fresh Black diyor ya, onu da tanıtalım mı?
Aynısının bir benzeri aslında. E, farklarından bir tanesi Fresh Black olması. Yani e, bunun tentesi birazcık daha ince, güneş ışıklarını birazcık daha alıyor. Ama e, Fresh Black'te tabii ki de en büyük özelliği güneş ışığını içeriye almaması ve her ortamın tamamen karanlık kalması sizin de.
Bir de soğuk oluyor yazın dediğimizde.
E, tabii yani hani tercih meselesi, hangisini daha çok kullanacağız.
Hani. Onun fiyatı neymiş?
Bunun fiyatı on iki bin lira olması lazım.
Hmm, bence artmış sanki bu şey çadırların fiyatları.
Evet, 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 evet.
Çünkü biz baktığımızda bu kadar değillerdi.
Biz bir e, mağazasına gittiğimizde kampanyaya denk gelmiştik hatta.
<laughs> Evet.
Yazındı.
Evet, beş iki yüzdü. O büyük, hı hı, önü bahçeli olan.
beş iki yüz müydü? Bu önü bahçeli olan aynen beş iki yüzdü ama ondan yok galiba. Bakayım. Yok.
Hemen bakalım.
O olsaydı o, onu belki hani en azından tercih ederdik.
Şu olabilir mi?
Yok yok değil bunlar.
Değil mi?
Değil. Bunu baktım.
Hı, onu da söyleyebilir. Karşılaştırırdık fiyatları ama şu an elimizdeki olan e, kamp malzemeleri bunlar.
Evet. Ben şeyi çok merak ediyorum bu arada. Şu sandalyelerin fiyatlarına da bir bakalım bence.
Neyi? Hadi gidelim bakalım.
Onlar da çünkü iyi fiyatlar uçtu yani.
Hmm, şöyle ışıklardan gösterebilirim bu arada. Geçerken fiyat paylaşayım. Olur mu? beş yüz elliye kadar ışık fiyatları. Aa, bunu ta- da tanıtabiliriz. Bunun fiyatı artmış tabii ki ama.
Organizer'lar.
Evet, bunu ne kadar fazla kullandığımı.
Evet. En çok kullandığımız ürünlerden bir tanesi.
<laughs>
Yani biz çantalarımızı falan yaparken sürekli böyle organizer'lar kullandığımız için çok pratik oluyor. Her şeyi nerede olduğunu biliyoruz.
Bundan üç tane çıkıyor. Gösterebilir misin? Açar mısın?
Açalım.
Gündelik hayatta da kullanıyorum ben bunu. Bir yere bir gece kalmaya gitsem bile, değil mi?
Şu bir. Tabii. Şu iki, şu üç.
Şu büyüğü, küçüğü, orta boyu diye şöyle var. Bu dört yüz kırk lira. Ben aldığımda üç yüz yirmiye almıştım bunu. Tabii şu an artmış fiyatlar. Ama bilginiz olsun.
Fiyatlar hepsinin arttı tabii de.
Bu fiyata da
Yani en azından gelmeden önce bir kafalarda soru işareti olmamış olur.
bu fiyata da kullanılabilir gibi. yüz on lira adet beş hani öyle baktığında.
Yo, bence e, fiyat performans ürünü diyebilirim buna ya.
Evet. Çünkü çok kullanıyorsunuz eğer bir kez kullanmaya alıştıktan sonra.
Evet. Aşırı kullanışlı yani. Bunun tabii birazcık daha farklı versiyonu var. Böyle çengelli falan.
Bir yere asmalı değil mi? Bunlar banyo, tuvalet için böyle.
Dediğim gibi aynalı falan filan hatta böyle ufak bir aynası var böyle hani.
Hı hı. Bunun fiyatı beş yüz elli lira.
Yok, bunun fiyatı ha, evet dört beş T L'ymiş.
Evet evet yukarıda bak. Bu banyoda işe yarıyor.
Ha, banyo gibi aynen.
Hı hı. Yani banyo, tuvalet, el yüz yıkama gibi düşünebiliriz. Küçük çantalar var.
Senin o koca çantan vardı ya, hatırlıyor musun?
Oo, çok eski. Tabii insanlar bilmiyor ama <laughs> biz şu an video çekiyoruz ama çok geçmişten beri şey, e, ne diyeyim, kamp mı yapıyoruz diyeyim yoksa geziyoruz.
Eski ama. Ya geziyoruz en azından.
Evet.
Ama bu çok iyiymiş ya.
Bakayım. Hmm, bir de güzel duruyor.
Tipi bayağı güzel.
Kumaşı da evet sağlam da duruyor. O kaç litreymiş?
Sağlam yani.
Beğendim gibi.
Litresini görmedim, yazmıyor litresi.
Hmm, evet okuyamadım ben de.
Ama
Hacmi yazmıyor ama üç iki yüzmüş. Çanta olarak çok güzel. Gün, gündelik kullanımda da olabilir gibi yani. Benim şu an.
aşırı güzel bir çanta yalnız. Baya böyle bavul olarak da kullanabilirsin yani.
Evet, net bavul kullanılır.
Ben kesin bunu kullanırım zaten.
Gündelik de kullanılır.
<laughs> Gündelik kullanırım yani.
Evet. Ben çok beğendim. Tatlı duruyor.
Seyahatler için aslında çok ideal ya.
Evet evet, fazla bile.
Baya böyle eşya alırım.
Alır alır, bayağı alır. Valiz kadar çünkü.
Tabii tabii. Bu kırk litre olma ihtimali var bu arada.
Aynen. Mümkün. Şeyi söylemedim.
Yani çünkü burada aşağısında da kırk.
Evet, kırk ile yetmiş litre diyor. Muhtemelen kırk litre olabilir o.
Aynen. kırk litre. Çok beğendim ama bunu.
Benimki yetmiş litreliklerden. Şu an aynısı yok birebir ama benimki de bunların turuncusu. Ben şöyle söyleyeyim, çok komik olacak ama ben üç yüz lira gibi bir rakam almıştım. Çok eski çünkü. Ama şu anki fiyatlarını size paylaşıyor olacaksam da sekiz yedi yüz, dört üç yüz, üç buçuk diye böyle fiyatlar değişiyor. Boy boy. Kullanım amacına göre.
Yazın sen sandalyeyi kaça almıştın?
Hı? Sandalyeyi kaça aldım? Çok güzel bir soru. Anımsayamadım şu an. Ne oldu şu an? Ne kadar öyle bir bakıyorsun ki yüzüme.
Aynısını bilmiyorum ama sekiz yüz elli.
Ben daha uygun aldım muhtemelen. dört yüz elli falan olabilir mi?
Bilmiyorum. Onu hatırlamıyorum yani.
Olabilir.
Ama sekiz yüz elli şu an. Yani sekiz yüz elliden başlıyor. altı yüz yetmişe var ama altı yüz yetmişe küçükler var.
Yok, benimki büyük ve benimkinin rengi zaten şey. Benimki bu üründen de değil hatta ya. Bak bunun şuradaki kumaşı sesini beğenmedim bir kere.
Hmm.
Hani plastik, malzemesi plastik gibi.
Malzemesi. Malzemesi de evet.
Benimki böyle değil. Anımsayabiliyor musun? Şurada açık var sandalye. Oraya gidip bakalım mı?
Hem o hem de masalar da.
Masalara da birazdan şey yapalım.
Masalar, ha, bak masalar çok bir şey gelmemiş bu arada yani.
Aynı fiyatlar değil mi? Bin, bin liraydı zaten o zaman baktığımızda da.
dokuz yüz doksanlı yani bir iki yüz üç yüz lira gibi farklar artık oluşmuş yani, o belli. bin iki yüz doksan lira şu an.
Hmm.
Ama dediğim gibi bin lira falandı. Çok kullanışlı bence ya bu.
Şurada iki iki yüz müydü? Öyle bir şey hatırlıyorum. Şu uzunu, büyüğü.
Onu bilmiyorum.
bir yedi yüz elli ya da.
<laughs> Hatırlıyorsanız ben bunu kaça almıştım?
<laughs> Ayaklık. Temu'dan aldık.
Temu'dan aldım.
Temu'yu videomuzu izlemeyenlere tekrar duyuralım.
Tekrardan hatırlatmak amaçlı.
Şurada bir yerde şey göreceksiniz. Link.
yüz yirmiye mi almıştım? yüz elliye mi ne almıştım hatırlıyorsanız.
İzleyin lütfen. Aynen.
Şu anda gördüğünüz gibi dört yüz lira olmuş.
Şöyle göstereyim. dört yüz lira olmuş. Hmm, şunun bilgisini verelim. sekiz yüz elli seri sonunda şey varmış.
Ha, bu Inditex'in.
Intex diyor.
Intex, Inditex, Inditex <laughs> Zara.
Biraz önceki ortadaki gördüğüm, <laughs> evet.
<laughs> Oy.
Biraz önce ortada gördüğümüz yatak aslında iyi fiyat şu an.
Ha.
Yani yatağımız olmasa bunu alalım derdim. sekiz yüz elli liraya yatak bulamazsınız.
Evet.
Güzel fiyat.
Gerçekten güzelmiş.
yirmi beş santimde boyu varmış. Yüksekliği.
Bence bir değerlendirin. Çok iyi. Şu an fiyat performans tek ürün, tek geçerim ya.
Küçük masa istersek bu da var mesela. Bu da sekiz yüz yetmiş lira.
Küçük masa şöyle elde taşımalık güzel ama hani eğer iki üç gün kalıyorsan o, o olmaz yani.
Yani ama boyut olarak küçük zaten yani.
Şey gibi bu. Bunu al, sahile git, çayını iç, termosunda gel.
Ya tabii koyacak yani şu yükseklikte şu kadar falan oluyor zaten yani açıldığı zaman.
Hani küçük. Evet.
Yani çok bir şey yok. Ama ben rengini beğeniyorum ya bunun.
<laughs> Evet.
Ondan ziyade bunun rengi daha güzel.
Hemen gelip sıradaki rahatlığı gösterelim size. Rahat.
Keyifli, rahat, yani geniş.
Bez mi altı yoksa plastik mi?
Yine plastik.
Plastik mi? Tabii o plastiği su geçirmesin falan düşüncesiyle de.
Sağlam.
Bunun fiyatı neymiş? Baktın mı?
Bakmadım.
bin iki yüz. Artmış.
Artmış.
Bu fiyatlar değildi.
Ama bu geniş. Bir de yüksek.
Evet, o kilodan kiloya değişiyor ya ebatları, ondan olabilir.
Ben nedense bunları bir türlü beğenemedim ya.
Ya ben de beğenmiyorum. <laughs> Neden? Çünkü bunlar çelik.
Hayır şey olarak.
Küçük, güzel, minnoş da.
Çelik geçtim. Çok şey geliyor bana ya. Hmm, oyuncak.
Evet, plastik ya ondan.
Plastik. Böyle hani çocuk oyuncağı hani şeyler vardır ya böyle. Evcilik oynayacakmışım gibi geliyor yani. <laughs> Baksana ya hani.
Evet, plastik. Ama şöyle düşün. Bunları aldın, çantana attın, gittin, ilk günlük ihtiyacını karşılar mı? Elbette ağırlık yok, bir şey yok.
Ya karşılar tabii canım.
Tabii. Ya öyle değerlendirmek lazım.
Böyle değerlendirmek lazım da yani iki bin yedi yüz lira vermeye de gerek yok yani.
Termos bakalım mı termos? Hmm, fiyatları bilmiyordum tabii, insanlara verelim değil mi bu fiyatları?
iki kişilik, dört kişilik, yani dört kişilikler iki bin yedi yüz, iki kişilikler de iki bin iki yüz lira.
iki yedi yüz, iki iki yüz. Yani tabii dört kişilik almak daha sanki fiyat performans, daha fazla ürün var orada.
Tercih meselesi. Evet.
Aa, şu şeyler güzel. Çelik termoslar mesela. Bir tane.
Buna
Evet.
çaydanlık.
Çaydanlık.
Çaydanlık altı yüz liraymış.
Evet.
bir litre alıyor ama aslında güzelmiş.
Aa, bizim tabaklardan var. Bak altını açınca gördüm.
Hmm, evet.
İnsanlara göstereyim. iki yüz lira, yüz doksan beş lira diyor. Çelik.
Çelik bak bu güzel.
Şöyle. Güzel. Değerlendirilebilir. Biz de düşünelim. Setimize <laughs> bir şey.
Artı iki misafirimiz olursa falan diye değil mi böyle?
Art. Aynen.
Güzelmiş ama ya ben şeyi çok beğendim.
Çay. Nasıl bu çaydanlık? Ama elimizi yakar mı şurası? Bunun güzelliği neymiş biliyor musunuz? Şuradaki asma yeri.
Asmayı.
Böyle asabilirsiniz. Beğendim. Ve şu anki fiyatlara göre bu çaydanlık da uygun. beş yüz doksan beş T L.
Güzel.
Hmm, insanlar şey tercih ediyor ya. Biz, ben tercih etmiyorum.
Metal.
Neden biliyor musunuz? Şu kulpu böyle çok oynak geliyor bana. Hani içiliyor mu içiliyor. Güzel mi güzel. Koku da yapmıyor. Okey ama böyle oynak geliyor. Bunun fiyatı iki yüz kırk. Bu da artmış. Bu, bu fiyatta değildi. Ama değerlendirilebilir.
Peki bu muydu yoksa başka bir versiyon özelleştiriyorlardı
O da var. Bu da özelleştirilir. Ama o özelleştirilen bizim baktığımız şeydi. Ee, adını sen söyle. Termos. İçi, içi termos olan.
gibi. Ha buldum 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 burada burada. Burada. Bu.
Evet.
Bunlar.
Aynen. Özelleştiriliyor dediği de üstüne isim yazdırabiliyoruz.
İsim yazdırabiliyorsunuz. Lazerle buralara isim yazdırılabiliyor.
Lazer. Gene Decathlon içinde.
Bunun fiyatı ne olmuş?
Kendi
beş yüz lira. beş yüz lira olmuş bunun fiyatı.
şöyle çeşitlerini de gösterelim. Evet.
En sevdiğim, en sevdiğim sütlaç, en sevdiğim.
Başka en sevdiğin <laughs> termos. Şimdi dış termosların fiyatlarını biliyoruz.
Termoslar güzeldi ya. Ya kullanışlı. Ben normal günlük hayatta da hani şey yapan bir insanım. Sonuçta kahve falan çok fazla tüketen bir insan olduğum için. E, termos olarak keyifli yani. O konularda hiçbir sıkıntı yok. Bence fiyat da normal. Yani internette de diğer markalarda da hani bu fiyatları bu kadar uygun bir termos bulamazsınız bence.
Bulamazsınız. Aynen.
Kullanışlı. Yeteri kadar.
Su, suluk mu demem gerekiyor? Matara. Tercih edenlere yüz on liradan dört yüz otuz liraya kadar çıkan fiyatlarda mataralarda mevcut.
Evet.
Geldik, gördük, beğendik. Ürünleri inceledik hep birlikte. Umarım sevdiğiniz, e, ürünler olmuştur. Gelip alayım diyeceğiniz ürünler olmuştur. Birkaç fiyat performans ürünlerini sizlere burada derledik.
<laughs> Bence fiyatlar inanılmaz değişmiş ya.
Evet, yaza göre, e, sonbahara göre de fiyatlar arasında biraz uçurumlar var.
Bayağı farklar vardı yani.
Bunları biz hissediyoruz. E, birazcık yaz tatiline gidecek olanlar için fikir olsun diyelim ve burada sonlandıralım.
Evet. Ne diyoruz o zaman? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi beğenip yorumlar yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Sizin destekleriniz sayesinde zaten biz ayakta durmaya çalışıyoruz. Ee, bizi beğenip paylaşırsanız arkadaşlarınızla da çok seviniriz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki kestirmede görüşmek üzere.
Bir sonraki kestirmede görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs>